İkinci gol arayışı Kezman. Kezman topu ağlara gönderiyor. 54. dakika. Mateja Kezman. Fenerbahçe 2-1 öne geçiyor. Kezman El Saka'dan sıyrılıyor. Kezman mükemmel vuruyor Kezman ve top ağlara gidiyor. Fenerbahçe 31. dakikada Mateja Kezman.
Alex. Bir kafa Tuncay. Bir ikinci darbe. Top ağlarda gol. Kezman. Kezman. Kezman.
Kezman ortada. Orta yerde Karaboz gol! Gol Kezman! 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 Fenerbahçe 2-0 önde.
Appiah. Mateja Kezman. Kezman vuruyor, ikinci gol geliyor. 26. dakika. 2 dakika sonra.
Alex'in korneri. Kezman ve top ağlara gidiyor. 54. dakika 2-0.
2 dakika sonra Önder ortaladı. Mateja Kezman kafayı vurdu. İkinci golü Fenerbahçe'nin. Kezman.
Başka atak sarı lacivertlilerden Tuncay'ın pası, offside yok, Kezman kontrolü, aşırtma vuruş ve top ağlara gidiyor. 12. dakika Kezman.
Yine Kezman'ın önünde kaldı top. Kezman yatarak müdahale. Kezman aldı topu. Kaleye gol! Kezman yine deliğinden geçirdi, yine deliğinden. Tuncay, bir çalım Tuncay'dan. Tuncay ceza sahasında. Tuncay ortaya bıraktı. Kezman gol!
Ara pası Deniz. Odan Kezman'a. Kezman ve gol! Kezman! Mateja Kezman! O da Beşiktaş'ı sever.
Tümer savunmadan sekiyor, vuramıyoruz. Şimdi vuruş ve gol! Gol, gol, gol!
Gol.
Fenerbahçe 1-0 üstünlük sağlıyor.
Evet, geçmiş olsun.
Kezman!
Sol kanattan bindirme Roberto Carlos topun gelişine mi? Öyle yaptı. Boşta kalan top. Yardımcısına bakıyor Hakan Sivriservi, verdi golü.
İlhan indirdi. Geri pas. Kezman araya giriyor. Üçüncü gol. Mateja Kezman. Kenan'ın verdiği Kezman topun başında. Kezman vuruyor. 7-2. Dakika 77. Önder bıraktı. İlhan, Önder. Ceza sahası içinde Kezman. Mateja Kezman. 8-2. Hat-trick. Colin Kazım bıraktı. Aurelio. Ceza sahası içi Kezman vuruyor. Dördüncü golü Kezman'ın. Dakika 80. Skor 9-2.
Aurelio. Vederson orta. Kale ağzında Kezman ve gol. 3-1.
Şimdi Kezman top istiyor. Kezman indirdi. Bir voley, 4-1. Kezman.
Gökhan ceza sahası içinde. Ortaya bıraktı. Alex kaleciden seken top. Kezman. Mateja Kezman 2-0 oldu.
Alex. Kezman'ın koşu yoluna pas. Victor'e müdahale edemedi. Kezman ceza sahasına gole gidiyor. Sert vurdu. Önden top ağlarda. Bir gol daha geldi. Bir dakika sonra bir gol daha buluyor. David. Gökhan. Tehlikeli bir atak. Orta. Kezman bir plase topu ağlarda. Bir plase golü getiriyor.
Kezman tam penaltı noktası üstünde. Orta geldi. Kezman! Mateja! Kezman! Mateja Kezman!
Alex. Pas David. Şimdi solda. Kezman karşı karşıya. Kezman gol pozisyonunda. Kezman 2-0 Mateja Kezman. Ara pas David'e. David karşı karşıya. David Plase. Ufuk Kezman ve top ağlarda. Mateja Kezman.
Gökhan hareketlendi. Kezman ortada. Kezman önünü açıyor. Kezman vuruyor ve 3. gol. David Maldonado. Maldonado şimdi Kezman'a. Kezman, Kezman ve 4-1.
Gökhan Kazım topu aldı. Söktü Hasan'dan. Kazım ceza alanına girdi. Kazım. Kezman atıyor. Kezman iki kaçırdı ama üçüncüyü atıyor.